Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün tek sıradan oluşan incili çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. 766 numara leylak marka bir ipim var. Çok güzel bir tonu var gerçekten yeşil olarak. Şöyle en küçük boyda inci kullandım. Modelimi de hemen göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle kibar model sevenler için çıkardım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Şöyle başlangıç kısmında kafes modeliyle modelime başladım. Aralarda 8 tane bu şekilde atladıktan sonra tekrar modelimi kurdum. Evet, hemen yapımına geçelim. Kafes modelinde arkadaşlar arada zincir çekmeden direkt trabzanla başladım. Tığımın üzerini bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, 2 ve 2 çıktım. Bu şekilde bir trabzan oluşturdum. 3 tane zincir çekip trabzanımın arasından kapattım. Yanına da tekrar bir tane boş bir sık iğne ile battım. Sonrasında yine tığımın üzerine doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktım. Hemen 3 tane zincirimi çekiyorum. Trabzanımdan kapattım. Yanına tekrar bir tane boş sık iğne battım. Bu şekilde devam ediyorum. Aradaki bırakmak istediğiniz mesafe kadar yaptıktan sonra arkadaşlar modelimizin üst kısmını göstereceğim. Ben dediğim gibi 8 tane bıraktım. 9.'yu bu şekilde yine yaptım. Şimdi buraya modelimi kuracağım. Bir tane de bakın yine boş trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde göstereyim. 4, 6, 8 tane yaptım. Bu 9. ve sonradan yaptığım trabzanı modelimizin üst kısmı için kullanacağım. Burada şimdi 8 tane zincirimiz var. Şöyle yazmamızın ters kısmını çeviriyorum. Buradaki son yaptığımız bu tepeden batıyoruz kirpiğimizin. Evet. Sabitledim şu şekilde. Hemen düz kısmını çeviriyorum. Buradan yuvamızın içinden bir tane sık iğne ile giriş yaptım. Yanına tekrar bir tane daha yapıyorum. Yani iki tane sık iğne yapmış olduk. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez dolayıp yuvamızın içinden kapatıyorum. 2 ve 2 çıktım. Şöyle.
2 ve 2 çıktık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 5 zincir çektim. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Alttaki bu yuvadan kapatıp yine 2, 2 çıktım. Yeni bir tane yuva oluşturduk. Tekrar 5 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine yine bir kez dolayıp bu son yaptığımız yerden kapatıyorum. Yine 2, 2 çıktım. Yeni bir tane oluşturduk. Tekrar 5 tane zincirimi çekiyorum. Bir kez dolayıp yuvadan kapattık. Yine 2 ve 2 çıktım. Bu şekilde 4 tane oluşturduk arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerine 1, 2, 3, 4 ve 5 kez dolayıp yuvamızın içinden kapattım. Sırasıyla önce bir ve diğerlerini ikişer ikişer hepsini toplayarak bütün ilmeklerimi bu şekilde toparladım. Şimdi burada bir tane incimizden kullanacağız. İnci yerine istediğiniz farklı bir boncuk da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnci siz de yapmak isterseniz eğer, buraya inci kullanmak istemezseniz şu şekilde 4 veya 5 tane bir zincir çekip içinden kapatıp bakın şöyle bir kirpik oluşturup alt kısmı o şekilde devam edebilirsiniz. Ben bugün inci kullandım. İncimizi de hemen şöyle bakın ilmeklerimizi tamamladıktan sonra buraya bir tane atıyorum inciden. İncimi kapattım ve buradaki yuvanın içinden sabitliyorum. Daha sonrasında 2 zincir çektim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, kapattım, 2, 2 zincir çektim, kapattım, 3, 2 zincir çektim, kapattım, 4, 2 zincir çektim, kapattım, 5, 2 zincir çektim, kapattım, 6, 2 zincir çektim, kapattım, 7 arkadaşlar. 7 tane ikişer zincir ile bu şekilde yerimizi doldurduk. Şimdi burada hemen alt yuvadan bir tane yine sık iğne ile sabitlememizi yapıyoruz. Şu şekilde bakın. Kapattım. Hemen yuvanın içine ortadan şöyle iki tane sık iğne ile dolduracağım. 1 ve 2. 2 tane boş sık iğne battım. Yine 5 tane zincirimi çekiyorum. Tığımızın üzerini bir kez doladık. Yuvamızın içinden kapatıp hemen burayı şöyle 2 2 çıkarak Alttaki ilk yuvamızı oluşturduk. Tekrar 5 zincir ile devam ediyorum. Zincirimi çektim. Tığımın üzerini tekrar bir kez doluyorum. Alt yuvamızın içinden kapattık. Yine 2 2 çıktım. Bakın şu şekilde ikinci yuvamızı oluşturduk. 1 2 3 4 ve 5. Üçüncü 5 zincirimizi çektik. Bir kez doladım. Yine hemen bir altındaki yuvadan 2 2 çıktım. Bakın üçüncüyü oluşturduk. 1 2 3 4 ve 5. 5 zincir bir kez doluyorum. Yuvamızın içinden tekrar kapattık. Hemen 2 2 çıktım. Dördüncü ve son yerimizi oluşturduk. Yine tığımın üzerini 5 kez doluyorum. 3 4 ve 5. Hemen alt yuvamızdan kapattık. İlkini 1, diğerlerini hepsini ikişer ikişer toplayarak ilmeklerimizi bitiriyoruz. Evet, topladık. Hemen incimizden bir tane daha aldık. Kapatıyorum. Bir de buradaki yuvamızdan kapattık ve sabitledik. Hemen ikişer zincirlerimi çekerek burayı yine dolduralım. 2 zincir çektim, kapattım. 1, 2 zincir çektim, kapattık. 2, 2 zincir çektim, kapattım. 3, 2 zincir çektim, kapattım. 4, 2 zincir çektim, kapattım. 5, 2 zincir çektim, kapattım. 6, 2 zincir çektim, kapattım. 7. 7 tane bu şekilde doldurduk. Yine 8.'ye şöyle, yani alt yuvadan bir tane sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi burada alttaki bu trabzanımızın, alt trabzanımızın içinden hemen bir sık iğne ile tekrar giriş yapıyoruz ve zincir çekmeden tekrar kafes yapımına devam ediyoruz. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktım. Hemen yeni kafesimizi oluşturduk. 3 tane zincirimi çektim. Yine aradan kapatıyoruz. Tekrar yanına bir sık iğne kapattım. Sıradaki için yine bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktık. Hemen 3 tane zincirimizi çektik.
Kapattık kirpiğimizi, yanına tekrar bir tane boş battım. Bir doladım. Sıradaki tığ battısından sabitleyip önce 1, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir. Kapattık. Yanına tekrar bir sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Aradaki dediğim gibi bırakmak istediğiniz mesafe kadar yapalım. Yine burada modelimizin üst kısmını devam edeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Gerçekten çok kibar bir model oldu. Bakın şöyle de göstereyim. Yapımı da kolay. Böyle tek renk yazmalarınızda veya desenli yazmalarınızda da yazmanın kendi rengiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olur bence. Evet. Şöyle sırasıyla göstereyim. Bakın. Yazmanın rengi de ipi de gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum bu rengi. Yapmak isterseniz numarasını verdim. Yazmamın markası da Kaşmir Gold arkadaşlar. İp, yani numarası olmadığı için vermiyorum ama ip numarasını söylemiştim. 766 numara Leylak marka bir ip kullandım. İkisi birbirine çok uyumlu oldu. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Böyle de çok hoş durdu. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.